Abi arkayı bir göreyim ya. Ya çadırın yanı geniş. Var da aşağı çok iyi. Aşağı çok geniş. Yangın tüpü lazım, yangın tüpü. Yukarıdan yangın tüpü istiyorlar. Yangın tüpü. Yaparak, yaparak sola doğru kayıyor bak orada biri. Yapma, var, ama yapacağım var mı? bak. Ateşin, ateşin daha iyi. Daha bak, daha bak. bak. bak ta depede. <laughs> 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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.